Arkadaşlar merhaba. Kullandığımız televizyon ve H D uydu alıcısı arasında bir bağ vardır. Ve kumandalar arasında. Şu televizyon kumandası, şu da uydunun kumandası. Ve bunların güç kaynağı var, pillerimiz var. Sinyal yok görüntüsü alırsak televizyonda bunu çok basit şekilde çözeceğiz. Kumanda ile uydu alıcısı arasında, kumanda ile televizyon arasında bir veri bağı vardır. Birbirine uyumludur. Bu zamanla bazı şekilde diyelim iki tuşa birden basarız veya tuşlara çok hızlı basarız. Veya bunlar e, uydu alıcısı veya televizyon devamlı çalışır. Isınmadan dolayı aradaki bağ kopar. Öncelikle televizyonumuzu kapatıyoruz ve fişlerini çekiyoruz. Fişini çekiyoruz. Uydu alıcısının fişini de çekiyoruz. Arkasında kumandalarımız var. Bunların pillerini çıkarıyoruz. Çıkardık. on beş saniye bekleyeceğiz. Yani servis çağırmadan, tamirci çağırmadan önce bunu yaparsak yüzde doksan dokuz düzeliyor. Kumanda pillerini de çıkardık. Her ikisini birlikte. Ve on beş saniye bekledik. on beş saniye sonra televizyon fişini taktık. Uydunun fişini taktık. Ve kumandaların pillerini taktık. Uydunun kendisini kurmasını bekleyeceğiz. Bu birkaç dakika sürebilir. Bazı uydularda biraz daha fazla sürer. Şu kırmızı ışık yandığı zaman önce televizyonumuzu açacağız. Pilleri taktık tabii kumandalara. Arkasından uydu alıcımızı açacağız. Bu büyük kumandadan. Ve yüzde doksan dokuz normale dönecek. Çalışacak. Çünkü kumanda ile uydu alıcısı arasında veya televizyon kumandası ile televizyon arasında bir problem vardır. Bunlardaki ana program değişmiştir. Bunları fişini çekip pilleri çıkardığımız zaman on beş saniye içerisinde kumanda, pil, uydu alıcısı veya televizyonda bunlar iletken, yarı iletken ve kondansatörlerden oluşur. Bu kondansatörler televizyona, uyduya veya kumandalara beş on saniye elektrik sağlar. Ancak on saniye sonra bunların içindeki elektrik biner, biter ve değişen, herhangi bir nedenle değişen programlar ana programa döner.
Açtığımız zaman, uydu kurulduğu zaman televizyonumuz normal çalışmaya başlar. Aradaki bağ sağlanır. Kumandalarla uydu veya televizyon veya uyduyla televizyon arasındaki bağ normal olarak çalışmaya başlar. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.